e, ee, Resulullah ahir zamanda bu satılmış köpeklerin hareketi geçeceğini söylüyor. Yet, ümmetimden diyor başları sarıklı 70 bin kişi decere tabi olur diyor. Evet. Bak, ümmetimden başları sarıklı 70 bin kişi decere tabi olur. İşte bu uyuyan hücreler, bu avşakları 1400 yıl öncesinden bildiriyor. Evet. Evet şu an bu uyuyan hücreler harekete geçtiler. Yani İslam'ı yok etmek üzere kendilerince. Çok yanlış tavırları. Kanunla, hukukla, akılla, ilimle yanlış yoldurduklarını göstereceğiz. Müsaade, müsaade. Ee, Ebu Bekir Abdurrazak bin Hammam Abdurrazak Es-Sanani El-Müsannef'te el bu yazı ümmetimden başları sarıklı 70 bin sahtekar deccele tabi oluyor. Yani onların büyüyen hücresi olarak haletiyetiye geçiyor. Müslümanları helak etmek üzere kendilerince ortaya çıkıyorlar. Ama kendileri helak olacaklar. Onu söyleyeyim. İlimle, irfanla